Diyorlar.
Evet, çok şık gerçekten.
Evet.
Takıya uygun, dekorasyona uygun çok güzel taşlar var.
Evet.
Evin banyosundayız ama hani böyle de banyo olmaz ki kardeşim dersiniz yani. Siz görün, şöyle bir göz gezdirin dersiniz. Mesela şu jacuzzi ile başlayalım değil mi? Ne kadar yakışmış buraya.
Evet, çok keyifli. Keyifli.
Çok güzel.
Duvarda mozaikler, kristaller, o ışık.
Evet. Duvarınızda mozaik. Neden mozaik?
Evet. Şimdi banyolar e, su enerjisinin çok hızlı geçtiği mekanlar.
Hı hı.
Su bizim için bereket demek. Hele son yıllarda kuraklığın konuşulduğu bir ülkede suyun e, ufacık bir damlası bile kıymetli. E, Feng Shui e, felsefesinde de suyu fazlaca kaybetmemek, suyu tutmak, o evin bereketini tutmak anlamına geliyor.
Hı. Bakın.
Onun için banyolarda e, toprak enerjisi bolca kullanılması tavsiye edilir.
Hı hı.
Toprak enerjisini de seramik karolarda, mozaiklerde, kristallerde, doğal taşlarda buluyoruz, mermerde.
Kristallerimiz de aydınlatma olarak kullanılmış.
Evet. Maksat su enerjisini dengelemek, suyun fazlaca akıp gitmesini önlemek, toprakla onu içeride bloke etmek ve evin bereketinin evin sınırları içerisinde kalmasını, kolayca harcanıp gitmemesini ifade ediyor.
Yani bir mozaik deyip geçmiyorsunuz.
Mozaik.
Bakın neler neler yapıyor, nelere yarıyor yani.
Tabii seramik ve mermer de aynı şekilde toprak.
Hı.